Başrollerinde BurakDeniz ve Su Burcu Yazgı Coşkun'u izleyeceğimiz Bir Gece Masalı yayınlanan tanıtımlarıyla büyük ilgi topladı.
Bilinmez ki belki de masallar gerçektir. Belki sen bir gece suya indiğinde ay da senin için iner.
Bilerek çıkıyorsun karşıma, takip ediyorsun beni.
Asıl sen kimsin ya? Ha? Sen nereden çıktın benim karşıma?
Daha iyisi.
Daha iyisi mi dedi o bana?
Dizi sadece tanıtımlarıyla değil afişiyle de dikkat çekti. BurakDeniz ve Su Burcu Yazgı Coşkun'un birlikte göründüğü afiş beğeni toplarken ikilinin uyumu da göz doldurdu.
It's a perfect day and a perfect view.
Hem Burak Deniz'i hem de Su Burcu Yazgı Coşkun'u tekrar ATV ekranında izleyeceğimiz için oldukça keyifliyiz. Bakalım onların cephesinde durum nasıl?
Benim için de çok heyecan verici. ATV'ye geri döndüm gibi oldu biraz sanki. O yüzden heyecanlıyım. Çıkacak işin de izleyicide karşılık bulmasıyla ilgili bir sabırsızlık var içinde tabii ki. Bakalım hayırlısı.
Ben de çok mutluyum tekrardan burada olmaktan. Artık aile gibi olduk. Herkesi tanıyorum. O yüzden rahatım da. <laughs>
O zaman hoş geldin sevgili Yazgı.
Hoş buldum.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, mühürledim duasını.
Bak yaklaşma, vururum.
İzleyicilere aşk, dram ve entrika dolu bir dünyanın kapılarını aralayan Bir Gece Masalı'nın yönetmen koltuğunda Emre Kabakuşak oturuyor. Dizinin senaryosuysa Eda Tezcan'a ait. Güçlü kadrosuyla öne çıkan yapımın oyuncularını hikayeye çeken şeyleri merak ediyoruz doğrusu.
Hikaye, yani hikayenin akslarının fazla olması, tek bir duygu etrafında dönmüyor olması. Birçok duygu var içerisinde, intikam var, aşk var, komik unsurların olduğu birçok duygu var aslında. Anne oğul hikayelerinde var çok keyifli anlar.
Şimdi ben genelde yani Mesut Akusta olarak genelde kötü adam rollerini oynuyorum yani. Çok da seviyorum aslında yani. Ama burada enteresan. İyiden kötüye geçiyoruz bir şekilde yani hani. Enteresan hikayeler var dizide.
20 sene oldu, 20 sene. Yeter Allah aşkına yeter ya.
İkimizden biri ölene kadar benden kurtulamayacaksın.
Babanın katiliyle karşılaşmaya hazır mısın evlat?
Ben 21 senedir bugünü bekliyorum amca. Belki de bu düğün benim babama verdiğim söz tuttuğum gün olacak.
BirGeceMasalı ekibinde röportaj yaptığımız oyuncuların hepsinde tatlı bir telaş var.
Ben de çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Sabırsızlıkla bekliyorum.
Ben de gayet heyecanlıyım. Bakalım, bayağı bir zamandır çalışıyoruz. Merak da ediyoruz neler yaptığımızı.
ATV'de olmak çok mutluluk verici. Heyecanlıyız. Bakalım.
Beni tanımıyorsun. Daha adımı bile bilmiyorsun.
Sen gelip benimle evleneceğini söylediğin gün öğrenirim.
BirGeceMasalı için geri sayım sürüyor. 3 Eylül'de ATV ekranında izleyiciyle buluşacak olan yapımla ilgili tüm detaylar için Dizi TV takipte kalmaya devam edin.
Bak yaklaşma, vururum.
Vur. Mahir!
Kul hesap yaparken kader gülermiş derdi annem. Şaşmaz denilen hesaplarım şaştı.